Diriliş Ertuğrul dizisinin kahramanlarını ne kadar iyi tanıyorsun? Hadi bakalım, bu quizde ne kadar başarılı olacaksın? Birinci karakter. Ertuğrul Bey. İkinci karakter. Halime Hatun. Üçüncü karakter. Turgut Alp. Buraya kadar geldiysen fena değilsin ama asıl test şimdi başlıyor. Hadi devam. Dördüncü karakter. Bamsı Beyrek. Beşinci karakter. Saadettin Köpek. Altıncı karakter. Selcan Hatun. Bu seviyeye kadar geldiysen sen tam bir Diriliş Ertuğrul hayranısısın ama asıl ustalık bundan sonra belli olur. Yedinci karakter. Ural Bey. Sekizinci karakter. Tuğtekin Bey. Dokuzuncu karakter. Ares. Ve şimdi en zor soruya geldik. Bakalım gerçekten Diriliş Ertuğrul konusunda uzman mısın? 10. karakter. Banu Çiçek. Kaçta kaç yaptın? Yorumlara yaz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Arkadaşlarınla paylaş, onlar da kendini test etsin. Kendine iyi bak. Bir sonraki quizde görüşmek üzere.